Ampur ampur konuşma.
Ankara'nın ayazında, Gizem Parkı stadında öyle bir atmosfer var ki yüreklerin kıpırtısı iç ısıtmaya yetiyor sayın seyirciler. Ve Efsaneler Ligi açılış maçı. Top Burhan'ın ayağında. İlk düdüğü bekliyoruz. Düdük geldi ve
Sizce Harun mu, Selim mi?
Selim tabii ki.
Harun'un nesi eksik?
Harun'un ayağı yok.
Ne? Ne dedin sen? Gelsene sen buraya. Buraya gel buraya.
La gel şuraya, nereye gidiyorsun?
Harun. Harun. La dur oğlum ya dur.
Amirim ne diyor duymadın mı? Benim ayağım yok ya. Gelsene buraya.
Bir taraftara saldırmadığın kalmıştı ya.
Gel göstereyim sana var mı yok mu?
Biz bunlarla mı oynayacağız da?
He, bunlarla oynayacağız vallahi amirim.
Herif gecelikle gelmiş ya la maça.
Kızlar yar Allah. Anadolu'dan kop gel düz git. Ankara'yı geç sağdan kusarım biraz yukarısı.
Biri de maçtan önce lahmacun yiyor.
Altunizade'den sonra köprü.
Bu hayalet nereye kayboldu la?
Aga sıkıntılar var.
Ne sıkıntısı?
Ne sıkıntısı olacak? Bir haftadır Suna amirime artistlik yapacağım diye böyle top sektirirken ayağından atlıyorsun ya amirim. Onu yapmaya çalışıyordum. Şimdi antrenman ayağına artistlik yapıyorum.
Sen yapabiliyor musun la o hareketi?
Yani şimdi eskiden yapabiliyordum da amirim.
Kes la goygoyu, bir şeyler dönüyor. Şu ligdeki diğer takımda gözlüklü bir herif var. Onun burada olması ayrı alamet değil deyip peşine takıldı.
düdük geldi ve maç başladı. İlk düdük, ilk maç. Umarız adı gibi efsane bir sezon geçiririz sayın seyirciler. Behzat Ç'de önemli bir eksik var. Maçın ilk 11'inde gözükmesine rağmen bir saat kala Hayalet kadroda yer almadı. Yedek kulübesinde de yok. Umarız ciddi bir şey yoktur. Bize henüz bir açıklama gelmedi. Açıklama geldikçe sizi bilgilendireceğiz sayın seyirciler. Burhan verdi pasını Sertaç. Cevdet kaptı topu. İnanılmaz bir atmosferde maç oynanıyor sayın seyirciler. Top Avrupa yamacına gelmeye dursun. Taraftar bir saniye dahi beklemiyor. Şimdi Şahika verdi pasını Sacit. Sertaç'a Sertaç. Burhan. Burhan döndü. Burhan vuracak. Şevket'ten dönüyor top. Tekrar Burhan. Burhan çizgiye inebilecek mi? Verdi pasını Volkan'a. Volkan döndü. Bir omuz. Selim uzaklaştırıyor topu. Etkili olabilecek bir hata. Önlemiş oldu böylelikle. Şimdi Kubilay, Aslı, Sertaç. Hızlı paslar Avrupa yamacından. Kubilay, Gaffur'a, Gaffur. Orta alanda Sertaç döndü. Aslı vurur mu? Aslı dönmeyi denedi. Şov oynamamlı topla. Şimdi Amirim. Amirim verdi pasını Harun. Harun döndü Cevdet'e. Cevdet tekrar geldi Harun'a. Harun Ercüment. Önündeki boş alanı değerlendirdi Ercüment.
Cevdet bindirdi, ona dönmedi. Ercüment içeride. Orta alanda Memduh. Memduh hızlı pas. Behzat Amirim. Şık hareketler. Güzel bir pas. Ve gol! Harun'dan müthiş bir gol. Ligin açılış golü. <laughs> Behzat Amirim gol sevinci müziğiyle. Stada verildi şu anda gol sayın seyirciler ama gerçekten golün %90'ı gerçekten de Amir'imin. Müthiş bir pas. Harun döndü. Müthiş bir şut çıkarttı o da. Kaleci çaresiz. Ve görüyorsunuz Harun'un gol sevincini.
Eda! Eda! Senin için attım he.
Oyuncular santra vuruşu için yerlerini alırken ufak bir hatırlatma yapalım. Siz de bu heyecanın devamını görmek istiyorsanız beğenip abone olarak bize destek olabilirsiniz diyor ve tekrar maça dönüyoruz sayın seyirciler. Kanatta Sacit, Burhan, hızlı paslar. Burhan orta alanda Aslı'ya, Aslı tekrar Burhan'a, Burhan güzel hareketler. Burhan Eda Akademi'de başarılı. Şimdi hızlı bir atak şansı olabilir bu Behzatçı adına. Amir'in verdi pasını Harun'a. Harun döndü Memduh'a. Akbaba. Akbaba kanattaki Bahri'yi gördü. Bahri tekrar Akbaba'ya. Akbaba oh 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 şık bir pas. Akbaba verdi pasını Harun. Dönen top Akbaba önü boş. Önü boş vurdu. Kaleci kurtarıyor sayın seyirciler fakat offside mı? Penaltı. Penaltı. Hakemin kararı penaltı sayın seyirciler. Taceddin'in kurtardığı top. Bakın Cem'in eline çarpıyor. Efsaneler Ligi Avrupa yamacı için kabus gibi başlamak üzere. Herkes nefesini tuttu. Düdük geldi. Taceddin kalede dikkatli. Amirim geldi.
Esra. Hayalet.